Kanalımın özel izleyicileri hoş geldiniz. Yine Sıla Türkoğlu'ndan gelen harika bir fotoğrafı sizlerle paylaşacağım. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün başrollerini paylaştığı Kızılcık Şerbeti setinden gelen harika fotoğraflar sizler için kanalımda. En son ve yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak için kanalımı izlemeye devam edin. Bizler de muhteşem video ve fotoğrafları sizlere sunacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.